Kızlar bugün posta bana çalıştı. İki paket e, Amazon'un. Amazon'dan şöyle işte biri beni çeksin. Dur. Evet kızlar şöyle ilk önce şu makası göstereyim. Ben normalde hep Kik'te alırım bir euro ama sürekli kırılıyor. Ve bu da on beş euroydu Amazon'da ama gerçekten çok sağlam ve güzel bir şey. Bununla hani tavuk falan da kesebiliyorsunuz. Kemikli hani şeyleri, ince kemikli olan şeyleri de kesiyor. Ee, çok amaçlı. Amazon sayfama zaten ekleyeceğim. Sayfamı da etiketleyeceğim oraya. Açıklama kısmında da var Amazon sayfam biliyorsunuz. Orada kullandığım eşyaları oraya ekliyorum. Ve ilk defa böyle bir makasla böyle güzel bir kutuda bana geldi. <laughs> Yani değil mi, ne kadar da uğraşmışlar. Yani işte, o, o şekilde. Dur şimdi size başka bir şeyler de göstereceğim. Bu arada Amazon tabii ki benim babamın bakkalı değil. Bunları bedava almıyorum. Paramla alıyorum. Çünkü Amazon biliyorsunuz koca şirket. Hadi bakalım başka ne aldım size onları göstereyim. Hı. Evet. Kızlar böyle e, saklama şeyleri, organizeler aldım. E, bazamın altına. E, şimdi bunlar bazamın altını görseniz zaten şok olursunuz. Ben çünkü bazayı kururken ben eşyaları alıp alıp e, içine attım. <laughs> Şimdi de şöyle torbalar sipariş ettim. Bu torbalarda yalan olmasın üç tanesi on beş euroydu. Çünkü farklı farklı çeşitler var e, ve şeyler de var, e, ölçüler de var. Bir deneyeceğim bunlardan. E, yerleştireyim de öyle daha çok belli olur. Şöyle e, kaç tane aldım? dokuz tane aldım herhalde bazanın altına. Küçük boylar aslında böyle orta boy olmaları da daha iyi değil mi? Neyse sonra yerleştirirsem zaten görürsünüz. Şimdi diğer pakete geçeyim. Evet, diğer bebişlerimde olmazsa olmazı biliyorsunuz Ikea kutularım eksikti. Ben diğer markaların kutularını da denedim. Ee, isim vermek istemiyorum ama kesinlikle vakumları sıfır sıfır sıfır. Hiç güzel vakumlamıyor. Yıllardır şu Ikea kutularını kullanıyorum. Belki on on beş sene olmuştur ve hala da çok iyi vakumluyorlar. Eksiklerde onları tamamlamak için sipariş ettim şöyle büyük boylarından. Sonra yerleştirirsem çekmecemde onu da gösteririm size. Başka ne aldım Ikea'da? Ha, Ikea'da da bir de şu one minute göstereceğim size. Ha. Şöyle e, vakumlu poşetler aldım kızlar. Ikea'nınkiler çok güzel oluyor. Hani dipfrize falan bir şeyler saklamak için işte böyle e, çerez falan kalıyor, onları koyabiliyorsunuz. E, ne bileyim e, neydi kız, bitkiler, işte maydanoz, şu böyle otlarınızı da saklayabilirsiniz buzdolabında. Ben o yüzden hep Ikea'nınkilerini kullanıyorum çünkü onlar gerçekten çok sağlam. Neyse paketlerimi gördünüz. Sonra zaten size bazanın altının e, yerleşmesini göstereceğim. Orayı da çekeceğim size. Hadi bakalım.
Ne istiyorsun?
Evet kızlar bakın kutularımı böyle e, eksik olanları yerleştirdim.
Ee, biraz sonra dışarı çıkacağım eşimle. Öyle bir dolaşacağız azıcık. Ee, bir de ufak tefek bir şeyler lazımdı. Onları alacağım. Ee, maalesef şunların küçüklerini eksik almışım kızlar ya. Şu tarafa bakın altı tane eksik sipariş etmişim şu küçüklerden. Ee, bu Ikea'nınkilerini yaklaşık on beş senedir kullanıyorum ve gerçekten hiçbir e, kutulara değişmem. Başka markaları da kullandım ve hiç vakum yapmıyorlar, hiç memnun kalmadım. Ama Ikea'larınki gerçekten e, güzel yapıyorlar. Vakumları çok sıkı. Yani sizlere de tavsiye ederim. Da Rümeysa'mın cihizine de almıştım hep böyle. Ee, sonra da o bazamın altına o gördüğünüz o torbaları dolduracağım. Oranın altını göstereceğim size. Öp öp. O torbaları da gösteririm hani nasıl e, yerleştirdim, onu da görürsünüz. Hadi bakalım sonra görüşürüz. <laughs> Ha gene içine koyuyor, makarna almış içinden.
Aferin. Çıkın.
Azat bırakmıyor ki kızlar, gelip gelip açıyor, döküyor.
Tamam.
Anası nasıl olsa temizlesin sürekli. Hadi bakalım.
Elini çek, elini çek.
Evet, merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Ee, kızlar hazırlandım demiştim zaten dışarı gideceğiz. Ee, bu arada açılışta beni sonra gördünüz çünkü paketimi gösterdim. Bir de dolabı düzenlemiştim. İçini onu gösterdim size. Ee, dışarı gideyim geleyim. Ondan sonra da e, çek yatın altını yani e, yatağımın bazamın altına aldığım o şeyleri göstereceğim size. İçine neler koydum, nasıl indirdim, tam neler yaptığımı önceki <laughs> halinde görürsünüz. Ee, hadi gidelim bakalım. Şu bir de paketim var orada görüyorsunuz arkamda. Azad'a bisiklet almıştık. Yani iki tekerli böyle öğrenmesi için e, dengeyi sağlıyor. E, ama olmadı, bayağı bir küçükmüş. İşte geri göndereceğiz. Amazon'dan sipariş etmiştik. Biliyorsunuz hani Amazon'dan aldığınız her şeyi geri gönderebiliyorsunuz beğenmediğiniz sürece. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Zaten e, etiket e, alıyorsunuz, gönderme etiketini. Oradan da geri oraya yolluyorsunuz. Tabii eşim kızıyor da sürekli diyor paket getir, paket götür. <laughs> E ne yapalım kızlar? Onunla yani o dükkanlara da gittiğimizde de bulamıyoruz. Gerçekten olmuyor. E, o yüzden online sipariş etmek daha mantıklı geliyor. En azından eve geliyor, deniyorsunuz. Hoşunuza giderse bırakıyorsunuz, gitmezse e, geri yolluyorsunuz. Bu arada ne giydiğimi göstereyim size. Zaten biliyorsunuz kıyafetlerimi de. Ha, şunu mu giydim? Çünkü çok seviyorum ben bu pomponlu çiçeklimi. Bunu H and M'den almıştım. Altına da siyah tayt ve dışarı çıkalım. Hava da çok güzel bugün. Azad'ı e, eşim dışarı çıkardı. İndirdi bile aşağı, beni bekliyorlar. E, hadi bakalım gidelim. Azat ne yapıyorsun? Baba zorla ayakkabı mı giydiriyor? He? Sen niye çıkarıyorsun kapılarını? Bırak, bu koşacakmış. Bırak, araba yok zaten. Heh, nereye gidiyorsun? Nereye?
<laughs> Azat koşma dur. Azat.
Hadi ya şunu direkt.
Hadi gel.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gel gel gel. Azat yine arabaya kuruldu yine. Ee, kızlar bugün gerçekten hava çok güzel. Ee, tadını çıkarmak lazım. Hadi bakalım. Azat. <laughs> Hadi babayı senin ciğerini. Azat. Evet, babayı bekliyoruz. Paketleri götürmeye gitti. Yazık, her seferinde diyor ki paketi ben vermeyeceğim bu sefer. <laughs> Gelince kendin götürürsün, ben karışmıyorum. Ee, maalesef her seferinde de o götürüyor. Yani erkeklerin öyle dediğine hiç bakmayın kızlar. Yani onlar hep böyledir. Ancak söylerler söylerler yazık. Yine en sonunda bizim dediğimizi yapıyorlar. Çünkü baş edemezler ki, biz de nasıl baş etsinler değil mi? <laughs> Kadınlarla baş edilir mi? Değil mi Azat? Dur, sen neredesin Azat? Azat neredeymiş? Aha buradaymış. Aha. Yakaladık. Ya. Dur babiş araba getirsin, seni bindirelim. Dur kemerini açalım. Hoppala. <laughs> Bu. Heh, ayakkabılarını da giymiş, yeni kapılarını da giymiş ablaları. Nasıl yakışıklı olmuş bu oğlan yav. Yavaş yavaş. Heh, gitme dur. Dur babiş geliyor dur. Biz şu kaleye hiç gitmedik, bu Tittmoning'deki kaleye. Bir gün de oraya gidelim. Kısa bir, küçük bir kale. Eşim şişeleri geri veriyor. Değil mi Azat? Azat'la biz de bekliyoruz. Kızlar öyle fazla bir şey almayacağım dedim. <laughs> Hep öyle değil mi? Bu sefer gerçek fazla bir şey almayacağım. Bana domates lazımdı biraz. Değil mi Azat? <laughs> Oo bak dört euroluk şişe vermişiz geri.
Dört euro falan.
Can ben şu kaleye diyorum.
He, orada ayrı bir kale de nereden girdi?
Oraya hiç gitmedik biz.
Bilmiyorum. Nereden girdiğini ben de bilmiyorum.
O arada yol var, o küçük hani ara geç.
Orada gezi kalesi canım orada.
Oraya da bir bakarız.
Şato.
Değil mi? Küçük bir şato.
Bu kale değil de şato orası.
He he, ora küçük bir yer. Ama gezmeyi isterim.
Bakarız.
Hadi gidelim Azat'ım.
Şato şato.
Hadi ilginç bir şey bulursam size gösteririm kızlar.
Gel. Getir. Şunu sürek. Hey.
Heh, gel baba dezenfeksiyon etsin seni Azat. Aferin. Heh.
Bir tane yeter mi?
Bakayım. Yeter.
Yeter, deneyim.
Evet. Yani Allah'tan ki yirmi dokuz sent inmiş. Değil mi? Yoksa nasıl alırdık?
Pahalı.
iki doksan dokuza düşmüş üç yirmi dokuzdan.
Bir tane yeter mi? Daha mı alayım ya?
Ya alıyorsan al. Bebek ıspanaklar güzel oluyor. Azat.
Wow.
Azat'ım. Azat'ım.
Meyve var gerçi ya.
Evde her şey var. Sadece işte acil lazım olan bir şeyler aldım.
Wow.
Pahalı. Şu doksan dokuza düşmüş.
Wow.
O ne?
Nare, bu eşki miydi geçen aldığımız?
Ha, onlar iyi al.
Eşki eşki.
Ha, eşkiydi doğru.
Ha şunlar beyaz yok.
Evet.
B
Şöyle fistanlar da gelmiş kızlar bugün Lidl'a. Ha, Azat çorap lazım da. Aferin Azat, sen nereden biliyorsun bize çorap lazım? Dur bakayım iyiler mi? He, kalitesi iyi.
D
Allah şunu otur otur babiş geliyor. Hii, düşersin, otur otur otur. Can bu ayağa kalktı yine. Otur sen onu alacağız, otur.
Otur.
Aferin. Ablası bu oğlan nasıl akıllı ya. Her şeyi dinliyor babiş ya.
D Anne D
Ya. He. Düşersin tabii, düş.
D
Düş. Hani o şey neredeydi duş perdeleri?
Bir tane var burada.
İki tane mi kalmış?
Ha Vorhang. O da Yunuslusu.
Oha, bitmiş bile.
Onlar da iyi ki Yunuslu.
Tamam abi. Tüh. Daha bugün gördüm sabah prospekte bitmiş bile. Ne ara gelip aldınız?
Ne bileyim.
Değil mi Azat?
Hmm.
De ne ara gelip aldınız hemencikten? Azat sana otur otur babiş yine kalkıyor bu.
D
Ee, oyuncaklar gelmiş ama sen daha tam bilmiyorsun Azat. Alır dağıtırsın.
Ya şu komşulardan görmüş.
Aa bak şişeler de gelmiş.
Anne
Azat Azat bak.
Ya şurada iyi değil mi Azad'a bak.
Azat'a bir şişe mi alsak yeni?
Nare şu bir şeyler çiziyor bak üstüne kalemle.
Ha o olabilir.
Anne Anne
Bak şöyle çiziyor çocuklar için.
O kağıdın üstüne çizip siliniyor.
Anne Anne mama
He.
Şişe alak mı?
Anne
Hey.
Schreibtafel.
mama
Tamam. Aha bundan ha bu Trinkflasche.
Schreibtafel diyor.
Anne
Hey.
Işıklı Schreibtafel.
mama
He, ondan alak o gerçek
Anne
Altı yedi euro.
e, faydalı.
Alayım mı?
Anne
Ama bu, bu şişeden var.
Hangisine? İki renk var.
Anne
Azat hangisini istiyorsun?
İki renk. Bir kırmızı bir mavi.
Evet bunlar faydalı kızlar. Azat da yazmayı çizmeyi çok sevdiği için e, böyle bir şey ona güzel olabilir.
Şu iyi değil mi?
Kalemini inşallah kaybetmezse. Amin.
Şu mu iyi?
Ne?
Anne Kai Kai
Dur. Gay. <laughs> Dur sana body lazım da Azat senin bedenin kalmamış bu şilay.
Kai Kai Eh
Gay. Dur sana böyle yarım çoraplar alak. Kızlar bunları hep internetten görmüştüm. Ee, ama hep almışlar mı bedenleri acaba?
Anne
Şöyle güzel çoraplar gelmişti. Dur bir bakalım.
Daha ağzı
Evet, biz alışverişten çıktık kızlar. Zaten öyle dediğim gibi fazla ama bu sefer <laughs> gerçekten fazla bir şey almadım. Ama yine de e, kırk sekiz euro ödedik. Değil mi Azat'ım? Azat.
Aba.
Evet.
Baba sana aldığı o defteri test ediyor Azat.
Ha pili var içinde. Narin.
Pilleri var değil mi içinde?
Bak bak böyle yapıyorum, buraya basınca da siliniyor. Bak mesela böyle yapıyorsun ya.
Ha.
Bak şuraya da basıyorum siliyor gibi.
Azat onu öğrenir Zarkı. Evet değil mi Azat?
Böyle yapıyorum.
Ver babiş ver Azat yazsın.
Üste basıyorum siliyor.
Sen niye yazıyorsun çocuğun oyuncağıyla sen oynuyorsun?
Üst, üste basınca siliyor.
Değil mi kızlar? Hadi bakalım evde de aldıklarımı gösteririm size artık.
Hadi kalem. Yaz.
Bye. Anne.
Vallahi kızlar bu çocuklar çok fena.
Anne. Anne.
Hemen çözdü de bakalım bir nasıl yazıyor. Aa, aa nasıl yazıyor? Bakın hemen silmeyi de öğrendi, gördünüz mü? Vallahi. <laughs> Şu zamani çocuklar var ya çok fena. Aa Azat maşallah oğluma. Artık yirmi dört saat ders çalışırsın Azat evde. Biraz annenin çekmecelerini rahat bırakırsın. Değil mi Azat? Heh, ama kalemini kaybetme. Kaybedersen o zaman olmaz Azat. Azat. Değil mi, kalemini kaybetme. Ondan yazı yazacaksın sonra da siliyorsun. Hadi bakalım eve gidelim. Evet kızlar eve geldim. Kısaca ne aldıklarımı size göstereyim. Zaten fazla bir şey almadım dediğim gibi. Şöyle e, rendelenmiş mozzarella aldım. Bana lazım oluyor tarifim için. Ondan sonra şöyle e, şu Eierspätzle'den aldım. Şunlar makarna gibi bir şey. E, erişte gibi, yani Türkiye'de olanlar gibi için söyleyeyim. Erişteye benziyor. Ve peynirle falan çok güzel oluyor. Bir ara tarifini çekerim size. Şöyle siyah ekmek aldım bir paket. E, şu taze ıspanaktan aldım. Bebek ıspanak. <laughs> Şöyle vanilyalı yoğurt aldım. İçerisine meyve falan doğrayınca güzel oluyor. Şöyle normal yoğurt var. Ondan sonra domatesler var. Biraz böyle aldım. Biraz da öbür domatesten aldım. Ee, şöyle Azad'a diş fırçası aldık. Diş macunu aldık. Ee, lazımdı. Şöyle yoğurt aldık. Artık yavaş yavaş. Önce sevmiyordu bunları hiç kızlar. Şimdi yemeye başladı. Biz de bir paket aldım. Ee, belki yer. Şu turşulardan aldım. Kordişon mu? <laughs> Türkçe hep ismini karıştırıyorum. Ee, limon var. Yeşil soğan var. Şöyle yumurta aldık. Ee, bio yumurta, yani çiftlik yumurtası oluyor zaten doğal. Ee, şöyle çorap vardı. Çoraplar da güzeldi. Onlardan bir paket aldım. Şöyle sıvı yağ aldım bir tane kızartmalar içindeyim. Süt var. Ee, sıvı krema var. Ondan sonra eşim şöyle şu balık salatasından aldı. İki tane almamış mıydı kız bunlardan?
Ben sanıyorum bundan iki tane aldı. Niye bir tane çıktı ya poşette? Neyse gelince sorarım. <laughs> Şu yulaftan aldık. Bunu da evde tek Sara seviyor. Yulaf hiç benlik değil. Böyle valla mama gibi yapıyor. Ondan sonra da içerisine meyve katıp bir şeyler yapıyor. Yiyor işte öyle haşlayıp. Şöyle bir de çay şekeri var. Küp şeker yani. İki tane de salatalık aldık. Biliyorsunuz buradaki hıyarlar böyle kocaman kızlar. Türkiye'ninki gibi öyle taze taze değiller. Böyleydi alışverişim. E, sonra da size e, zaten götüreceğim. Dediğim gibi bazanın altını neyim gösteririm. O aldığım şeyleri denemek istiyorum. İçine hani ne kadar eşya alıyor. Boyutları nasıl, tam sığıyor mu, sığmıyor mu? Onu da hep beraber orada görürüz. Hani şimdi Azat uyudu yolda gelirken onu beşiğe koydum. Artık uyanınca beraber hallederiz. Hadi bakalım. Ee, iki tane de Kinder Überraschung aldık. Ee, çocuk sürprizi. Azat bunları çok seviyor. Ee, çikolatasını yemiyor kızlar. Ee, içerisindeki oyuncağını <laughs> çıkartıyor. Azat da benim gibi gerçekten öyle pek e, çikolata falan sevmiyor. Ama oyuncağı için alıyoruz. Çünkü çok seviniyor. İçinde oyuncak çıkınca o küçük oyuncaklarını kaybetmiyor. Onlarla oynuyor. Hadi. Ee, kızlar bu arada eşim işe gidecek. Ben ona hemen böyle e, et kızarttım steak tarzında. Ama tarif çekemedim. E, çünkü bayağı <laughs> hızlı oldu. İş saati geldi. Ama e, size özel gerçek e, steak tarifi çekeceğim. Ve muhteşem oluyor. Şimdi normal bu da steak aslında ama bunu çok ince kestirdim. Ve hemen pişsin diye. Size dediğim gibi özel steak tarifim gelecek. Hadi bakalım. Evet kızlar, maalesef önceki halini de çekmiştim. Öyle rezil rezil. Ondan sonra paketlediğimi de anı da çekmiştim. Ee, yanlışlıkla o iki <laughs> video silinmiş. <laughs> Zaten benim yapacağım işte ancak bu kadar olur. Bakın şu şekilde yerleştirdim. Ee, ama eksik geldi. Bir paket daha sipariş ettim. Şu tarafa çünkü bazı şeyler daha var. Ee, ama bayağı da eşya alıyor. Dediğim gibi e, uzun şekilde de varlar büyük büyük. Ama böyle küçük küçük olmaları daha iyi. Şöyle e, yastık, yorgan, işte kullanılmayan kışlık, yazlık şeyleri kaldırabiliyorsunuz. Böyle de camları var. Buradan da görebiliyorsunuz içinde neler var. Ee, benim bazam bir seksen genişliği. Ee, üç tane yani altı tane sığıyor her bir bazanın altına. Yani tekli bir bazanız varsa da efendim Azad'ım. Dedim gelip bazayı tutmasın diye belli mi olur üstüne düşer müşer. Heh, oyna sen orada. E, tekli bir bazanın altına da iki paket sipariş ederseniz oluyor. Çünkü bu ölçüler baza için kızlar. Diğer ölçüler ya çok e, kısa kalıyor ya da yüksekler. O zaman da bazanız kapanmıyor. E, ben bunun linkini de ekleyeceğim dediğim gibi.
Oradan bakıp yapabilirsiniz ama gerçekten bakın şöyle çok temiz ve e, düzenli duruyor. Dediğim gibi yani bunlar bana Amazon'dan hediye değil, e, kendi paramla alıyorum. Sadece siz e, benim linkimden bakarsanız, hani gönderdiğim linkten, oradan bana puanlar birikiyormuş. E, sonra o puanlar ne oluyor bilmiyorum artık, bana e, bir Gutschein mi gönderir, e, puan kazanıyorum yani Amazon'un gözünde. Bakalım işte öyleymiş yani Amazon sayfası da. Çünkü gerçekten de kullandıklarımı, beğendiğim şeylere ekliyorum, görüyorsunuz. Hadi bakalım. He kubani. Tamam, öyle yapma, öyle yapma. Kızlar bu videoyu da burada bitirelim. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten tavsiye ederim. Ama e, kalitesine gelirse normal yani güzel. E, o kadar da abartacağım kadar e, bir kalitede de değiller. Ama böyle işinizi de görüyor. E, tabii ki çok pahalı olanlar da var. Ama gerek yok. He oğlum. Dur seni alacağım oradan. Oradan çıkmak istiyor. Hani bu da işimizi görüyor. Sonuçta oranın altında kalacak. E, içine yorgan, yastık, e, kolcuklarınızı falan her şeyi koyabilirsiniz. Hadi bakalım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. He oğlum. Tamam, çıkartayım seni. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyorum. Bay bay.